Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine farklı bir çalışma yapacağım. Ee, kolaj çalışması ve çizgi çalışmasını bir arada e, aynı resimde buluşturuyoruz. Daha önce kolaj çalışmasını yapmıştık hatırlarsanız. Bu sefer farklı bir teknikle uygulayacağız bunu. Ee, ve arka kısmına, yani fon kısmına e, çizgi çalışması yapacağız ve bu da bizim resmimize derinlik katmış olacak. Benim elimde e, eski Türk ressamlardan Nuri İyem'in e, kadın konulu portresinin bir kopyası vardı. Onu ben kestim. E, kadının e, başörtüsü vardı. Oradan itibaren kestim sadece kafa kısmını ve gövde kısmını. E, onu defterime yapıştırdım, kağıdıma yapıştırdım. Fon kısmına da e, içimden geldiği gibi birbirine uyum sağladığını düşündüğüm çizgiler e, çizdim. E, siz de içinizden geldiği gibi çizgiler çizebilirsiniz. Birbirine uyum sağlayacağını düşündüğünüz çizgiler. E, kullanacağımız e, malzeme, çok fazla bir malzeme ihtiyacımız yok zaten. E, keçeli kalemle yapmayı düşünüyorum ben. Tahta kalemiyle. Tahta kaleminin ucu e, biraz kalın diye düşünebilirsiniz ama ucu sivri olduğu için e, bu benim işimi görecektir şu an. Siz de e, isterseniz siyah bir keçeli kalemle yapabilirsiniz. İsterseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. İsterseniz şimdi e, başlayalım. Yine boyamak istediğiniz yerleri ya da çizgi olarak kalmasını istediğiniz yerler tamamen sizin tercihiniz. Sıkıldığınızda ya da e, sohbet esnasında böyle kitapların, defterlerin kenarlarını e, karalardım ben. Bilmiyorum siz de yapıyor musunuz ama. Çizilen çizgiler insanın e, o anki ruh halini yansıttığını e, söylüyor kimileri.
Önce çizimlerimi zaten yapmıştım. Şimdi üzerinden keçeli kalemle geçiyorum. Elimde bu resim vardı ama özellikle de seçtim bu resmi. Neden derseniz e, Türk ressamlar biliyorsunuz yabancı ressamlar kadar e, tanınmıyor. E, o nedenle e, hem ismini duyun istedim. En azından kulağınızda kalır. Nuri İyem'i. Belki merak edip araştıranlarınız olur. Anadolu kadınlarını resmetmiş. Genelde bu portrelerle bilinir kendisi.
Arkadaşlar e, şu an e, portremizin etrafındaki tül, e, şey başörtü kısmını e, tamamladım. Şimdi diğer kısımlara geçeceğim. Nereden başlamak istiyorsanız oradan başlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ben bazı kısımları da boyuyorum. Çalışmaya ilk baktığımız zaman biraz karışık ve zor gibi geliyor. Ama çizerken gerçekten akıp gidiyor. Çabucacık çizimi oluyor ve eğlenceli bence. Hatta stresinizi bile atabilirsiniz. Üçgen kısımları boyamaya devam ediyorum ben. Evet, üçgen kısımları bitirdim. Yukarıdaki e, yarım daire kısımları da bitirdim. Şimdi e, buraya yakışacağını düşündüğüm e, kadının kafası, kafasının olduğu yere bir tane çiçek e, şeklinde e, çizim yerleştirdim. Hemen onu da çizmeye başlıyorum.
Çizgilerin aralıkları, e, şekli, e, sıklığı tamamen sizin tercihiniz. Gözünüze nasıl hoş geliyorsa dilediğiniz gibi çizimlerinizi oluşturabilirsiniz. E, bu çizgiler resme kesinlikle derinlik kazandırıyor. Çok hoş bir görüntü oluşturuyor. Ben şu ortasını boyamak istedim. Şimdi şöyle. Çünkü çizgiler sürekli çizgi olursa göz yorabilir. Arada boyadığınız zaman o etkiyi azaltıyor, göz yorma etkisini. Gördüğünüz gibi ben devam edeceğim resmime yine. Arkadaşlar şuraya bir sepet örgüsü yapmıştım. Onun altına da e, akıp giden e, çizgiler çizdim. Aralıklı boyadım onları. Çünkü çizgi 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 çok göz yorduğunu düşündüğüm için aralarını boyadım. Şimdi şurada bir dalgamız daha var. Tıpkı deniz dalgası gibi. İnanın yaparken sizi hiç yormuyor. Hatta aksine dinlendiriyor.
Şurada bir e, kare kare çizgiler çizdim. E, şöyle. Burayı da te, tıpkı satranç tahtası gibi ya da dama gibi e, siyah beyaz boyayacağım. Bir boş bir dolu yapacağım. Önce çizgileri çekeyim. Bu resimde yanlış boyadığınız zaman e, hatayı götürür. Neden? E, çünkü bu sizin resminiz, sizin tasarımınız. Herhangi bir hatada e, orayı boyayabilirsiniz ya da farklı çizgilerle kapatabilirsiniz. Kimse anlamaz. Burayı bitirip geliyorum. Arkadaşlar e, az önce de bahsettiğim gibi size deniz dalgasını da bitirdim. Damayı da bitirdim. E, demin şunu fark ettim boyarken. Deniz dalgası dediğim yerin hemen alt ve üst kısmına e, sanki su baloncuğu gibi küçük küçük, küçüklü büyüklü daha doğrusu baloncuklar çizmişim. Galiba tamamen bilinçaltı.
Evet. İşte bu kadar. Şöyle bir kontrol ediyorum. Herhangi bir eksiğimiz ya da hatamız var mı diye. Ufak tefek tabii ki şey hatalarımız ve eksiklerimiz olacak. Ee, ama şöyle de size bir göstereyim biten çalışmamızı. Resme derinlik kattı. Farklı bir e, yere götürdü bence resmi. Arka fonu. E, güzel oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. E, siz de mutlaka deneyin derim. Gerçekten e, insanı çok rahatlatıyor. Hatta stres bile at- atıyorsunuz. E, bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.